Baykuş, baykuş hop hop, zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Bu Hop Hop'un evi. Hop Hop ve Tık Tık motorla geldiler. Merhaba. Çok ilginç. Kuşlar acaba nereye gidiyorlar? Bunlar garaj. Bak. Aa, balonlar ve inşaat kaskı. <laughs> Çok yakıştı Hop Hop. Tık Tık, sen de yeşil garajı aç bakalım. Yeşil balonlar ve bir tane daha kask var. Zıpla. Burada ne kadar çok ev inşa etmek için bina blokları var. Aa, Hop Hop saklandı. Şşş. Tık Tık onu arayacak. Hop Hop. Neredesin? Uhu. Hadi baykuşu bul Tık Tık. Sarı kübün arkasında yok. Piramidin arkasında da yok. Peki nerede? Uhu. Uhu. Duydun mu? Oley, buldum. Bu buldozer. Buldozerin önünde kocaman bir küreği var. Onunla blokları hareket ettirebiliriz. Hadi Tık Tık.
Kırmızı küpü hareket ettiriyoruz. Hop hop. Baykuş ekskavatör kullanıyor. Bu yeşil piramit. Bir kule oldu. <laughs> Salyangoz, kaymayı mı sevdin? Hop hop kolayca ekskavatörü kullanıyor. Wow! Kuşlar saray yaptılar. Ama çatısı yok. İşte burada sarı bir çatı. Arabaları park edelim ve oyun oynamaya gidelim. Kuşlar çok eğleniyorlar. Sen de mi küplerden saray yapsan?